Kütahya ilinin Emet ilçesine bağlı olan Eğrigöz Kalesi Emet'e 8 km uzaklıkta bulunmaktadır. Altından Emet Çayı geçmektedir. İki taş kanyonun üzerinde bulunmaktadır. Kalenin en büyük özelliği Kazıklı Voyvoda bu kalede 3 sene boyunca tutsak edilmiştir. Prens 3. Vlad Tepeş bilinen adıyla Kont Drakula, bir diğer ünvanı ile Kazıklı Voyvoda'nın Osmanlı İmparatorluğu tarafından 3 yıl esir tutulduğu rivayet edilmektedir. Fatih Sultan Mehmet tarafından buraya gönderilmiştir. Kale Eskişehir Kültür Varlıkları'nın Koruma Kurulu'nu 1978 sayılı kararı ile birinci derece arkeolojik sit alanı olarak tescil edilmiştir. Roma ve Doğu Roma dönemlerinde iskan görmüş olan ve Akrokas Kalesi olarak da bilinen kale, oldukça sarp kayalık yapısı ve Emet Çayı'na bakan dik vadisi nedeniyle savunması kolay görünümdedir. Kaleye batıdan bir merdivenle çıkılmaktadır. Surlar kesme moloz taş ve tuğla harçla inşa edilmiştir. Kaleden İngiliz araştırmacı Clive Foss da bahsetmiştir. Ona göre Emet ilçesinin yakınlarındaki kasabanın üstünde çok dik bir bayırda kurulu olan ve nehre yukarıdan bakan bir kaleydi. Kale gerekli olan yerlerde kuzeyden, güneyden ve bitişik yola karşı kuvvetli bir kayadaki çatlaktan doğal karışık bir girişi olan istihkam duvarı kalın bir dış duvarla takviye edilmiştir. Kalenin yapımı milattan sonra 9. yüzyıla kadar geriye gidebilir. Girişin bir bölümü Osmanlı İmparatorluğu döneminde yeniden inşa edilmiştir. Kaya üzerindeki kesmeler sayısız ufak sarnıcın varlığına delalet etmekte, nehir üzerinde bir su kulesi, nehrin kıyılarına yol veren kapalı bir geçidi bulunmaktadır. Şöyle kaleyi al. Şu an kalenin giriş kapısında bulunmaktayız.
Ben dönerim, ben çıkmayayım. Bulunduğumuz yerin adı Su Sarnıcı olarak geçmektedir. Horasan ile sıvanmıştır. Bunlar da Horasanlar. Burası da ikinci su sarnıcımız. Halk arasında Kanlı Kuyu olarak bilinmektedir. Kullanılan taş.
Kale yaklaşık 400 metre yüksekliğinde olup aşağıdan İpek Yolu geçtiği söylenmektedir.